Hanımlar beyler, Pintipanda TV ekranlarına Fenyx Rising'e hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Afiyette misiniz? Umuyorum keyifleriniz yerindedir. Ha, Fenyx Rising ne derseniz, önceki adı Gods and Monster'dı. Hani Ozan demiş ki Ubisoft Zelda vari bir oyun yapıyor. Evet, yaptı. Yakında da sizler de bu oyunu oynama şansına erişeceksiniz. Biz işte Sungur, Mete, ben önden oynadık. Zaten tahmin ediyorsunuz, kamera bir panoramik dönüyor. Arada dövüşlere giriyoruz. Böyle sırayla oynadık ettik. Oradan sizlerin karşısına getireyim dedim. Hatta daha erken getirecektim. Benim kayıtla ilgili bazı sorunlarım olduğu için anca işte bu pazar ya da pazartesi, artık size ne zamana yetiştirdiysem gelmiş olacak. Umuyorum kafanızdaki birkaç soru işaretini cevap verebileceğim. Bu bir edit inceleme videosu değil. Onu çıkarın aklınızdan. Ben yapamam zaten öyle şeyleri. Ama şunu söyleyebilirim. Zelda seviyor musunuz? Yani beni izlerken biz canlı yayında oynadık, YouTube'a attık. Acaba ben de Zelda oynayamıyorsun. Switch'in yok çünkü. Ama Zelda gibi bir oyun oynayabilsem diyorsan tamam, doğru yerdesin. Çünkü bu oyun dövüş mekanikleri, hadi dövüş mekanikleri çok fazla değil ama açık dünya mekaniğiyle, grafikleriyle, keşif mekanikleriyle ve puzzle, bilmece, bulmaca mekanikleriyle Zelda'nın izinden gidiyor. Şimdi Zelda'yı andırıyor, andırıyor da diyebiliriz. Ha, birebir bir çakması durum var mı? Yok. Çünkü Ubisoft tabii ki bir, öyle bir riske girmez. İki, kendi şeyini yaratmaya çalışmış. Kendi IP'sini, kendi dünyasını. Ama efektlerden dövüş şeyine kadar benzerlikler göreceksiniz ki oyunu yaparken büyük ihtimalle geliştirici ekibin aklında da o vardır. Niye PlayStation, Xbox ya da PC oyuncuları da hani bu tarz bir oyunu oynayamasın diye. Bence de iyi bir yerden girmişler ama ve lakin burada karar biraz da size kalıyor. Nereden baktığınıza göre kalıyor. Hani oyun Zelda kadar iyi bir oyun mu? Yok. Değil. Kötü bir oyun mu? Hayır. Gayet oynanabilir, keyifli bir oyun. Biz ortasından girdik, hikaye oynamadık. Açık dünyada vurduk. Ha ama ne oldu? Bir noktadan sonra dövüş mekanikleri tekrara girmeye başladı. Tabii ki özellikler güzel. Sağ altta görüyorsunuz. Yerden evet. Kazık çıkar, stunla. Balyozu vur kafasına, stunla. Havaya kaldır, kombolar yap. İşte ki çok farklı özellikler de zamanla elde edeceksiniz biliyorsunuz. Hatta dövüş bir noktada şeye dönüşüyor böyle. Hani o Zelda-vari şirin dövüşten ziyade bir God of War ya da bir Assassin's Creed Odyssey'deki o sert hardcore combo mantıklı dövüşlere falan şey yapıyor, gidiyor. O sırada cooldown'ını, özelliğinin aşağıda şurada gördüğünüz özelliğin cooldown'larını doldururken bir yandan combo yaparak zaman kazanıyorsun, ok atıyorsun, kaçıyorsun vesaire. Orada iksirlerin var. Sol altta da iksirleri görüyorsunuz. Can iksiri, dayanıklılık iksiri, saldırı iksiri ve defans iksiri ki onlar da kendi içinde upgrade'leniyor. Klasik RPG öğeleri var yani. Dolayısıyla Zelda'dan daha komplike. Hani daha Assassin's Creed'e yakın bir şey mekanikleri var. Ama dediğim gibi nereden baktığınıza ve bu oyunda ne aradığınıza göre değişir. Ubisoft bir de şunu planlamış. Oyunu Hey koçum bu arada. Tepegöz. Oyunu herkese oynatmak istiyor. Fark ettiyseniz öyle kan, şiddet çok bir yok. Zelda gibi hani öldüğünde buharlaşıp gidiyor. Kül olup gidiyor vesaire. Athena'nın ittirmesi. Vurdun stun'ı yapıştırdın. Dolayısıyla şöyle bir şey yapacağız. Böyle bir oyun hakkında temel bildiklerimi ben size anlattım. Ha şunu da söyleyeyim. Fiyatını sordum. Family friendly. Kan yok gitti. Tam Zelda vari. Aile dostu derler ya. Aile dostu böyle hakikaten kardeşinizle, çoluğunuzla, çocuğunuzla da oynayabileceğiniz ki bu sırada da oyun antik Yunan'da geçiyor yani.
Unlike the mortal flesh, which had been frozen into marble, the pomegranate sprang forth defiant, bursting with life.
Zeus orada, Poseidon orada, Tartarus'a girdin çıktın falan. Hani şeyi de güzel.
A lot of poetry for something they're just gonna stick in their mouth.
Minik eğlenceli bir tarih dersine de dönüşebiliyor oyunu açısından.
Isn't that what the best poetry is about?
Aa bu muymuş falan dediniz. Şöyle biraz ilerleteyim. Bendeki kayıttaki şeyden, videodan bakayım. Biraz daha farklı. Heh. Güzel, evet. Bir puzzle bölümü burada. Burayı Sungur kurcalıyordu. Puzzle dedim mi aramızdaki mühendis olarak Sungur'a verdik biz oraları. Oyunda tabii ki tam o Zelda'daki gibi böyle puzzle'lara gireceksiniz. İşte bu taş taşıyıp bir yere koymak gibi basit şey olabilir. Sanırım Sungur burada birazdan yapacak işte. Ok bir yeri yakman gerekiyor ama o yakabilmek için attığın oku, hatta buraydı sanırım. Doğrudan yanmıyor ki Sungur burada delirmişti. Ulan kömürü getirdim yansın diye. Yanmıyor aslanım. Birazdan nasıl yakacağını göreceksiniz. Biz de orada düşünüyoruz. Ben arkada çay içiyorum bunlar oynarken. Abi oradan bir at bakayım, döndür oku falan. Birazdan göreceksiniz. Ha, bu tarz çok çok da zorlamayan basit, keyifli şeyler var. Puzzle'lar var. Onun için diyorum hani Assassin's Creed Odyssey oynarken sert, hardcore, cinsellik falan bir sürü şey var ve bizi kendi kendi dünyasına kaptıran bir oyun. Bu oyun Assassin's Creed'cilerden ziyade dediğim gibi daha genç yaşa hitap eden ya da hani belki sevdiceğinizle, belki kardeşinizle falan oynayabileceğiniz bir oyun. Çünkü oynarken izlemesi keyifli, beraber bir şeyleri çözmesi keyifli. Ama oturup işte Assassin's Creed gibi ben buna 80 saat gömer misin? Gömmezsin. Zaten Ubisoft onu diyordum. Yani 60 dolarlık bir oyun mu yoksa şey mi söylemediler tabi. Ama 60 dolarlık bir oyun olursa hakikaten ben bir 60-70 saat gömmem gerekir oyuna. Bu şu anda bizim gördüğümüz kadarıyla o kadar bir oyun yoktu. Daha böyle bir 40-30-40 dolar civarında hani orta şeyde eğlencelik ama çok keyifli bir oyun olarak gözüküyor. Bak bak ha burada. Niye olmadı lan? Ha, yakamadı. Gibi gibi. Böyle böyle tatlı şeyler var. Dur bakayım biraz daha ileriye gittiğimizde. Şöyle açık dünyada bossları geç. Oo.
Invite the
Şöyle ha, ortalık karışırken bu da tanıdık Blood Moon gibi, gene Zelda'cılar ne dediğim bilir. Bir anda böyle rakip şey yapıyor çünkü. Burada da Tartaros'un şeyine doğru gidiyoruz. Sungur gidiyor. Ve oyunda şey değişimleri çok güzel. Grafiksel değişimler. Hani hava değiştiğinde ya da bir anda işte gökyüzünde anormal bir şeyler gerçekleştiğinde. Güzel customization'a da denk geldik. Dur, orada durdurabiliyor muyum bir dakika?
I have a better.
Aa, burada daha güzelmiş. Neyse ha. Burada işte az evvel dedim ya, upgrade'lerinizi yapabiliyorsunuz. Doldurabiliyorsunuz aynı zamanda iksirleri. İksirler kendinden dolmuyor bu arada. Gidip dolduracaksınız ki bence mantıklı. Dur bakayım. Bir şey var. Bir şey vardı. Onu bulmaya çalışacağım. Upgrade'ler. Geç onları, konuştuk. Boss fight'ın sonlarını göstereyim bir de. Hı, güzel olur bu. Çünkü şeydeki gibi böyle mitolojik bosslar var diyelim. İşte artık adları neyse, yani harpiler var, gökte uçan devler var, yerde kaçan tek göz var. Tabii ki bunun gibi işte. Sakin olun, sana demedim Buffy. İşte ve onların sonunda da tabii ki daha gelişmiş silahlar, daha gelişmiş upgrade'ler alıyorsunuz. Ama dediğim gibi bunlar bir noktada artık ay falan dedirttirecek. O yüzden oyunun hikaye modunun ne kadar akıcı olduğu, ne kadar sardığı çok önemli. Yoksa kalkıp 40 tane boss kes, 40 tane silah upgrade et. Seni tatmin etmiyorsa bir anlamı kalmaz. Aynen. Aferin Sungur, böyle yapıştır. Güzel. Evet, şöyle açık dünyada tatlı tatlı gezerken de videomuzu bitirelim. Karşınızda Fenyx Rising vardı. Dediğim gibi ben bir editör değilim. Oynadığım kadarıyla 1 saat, 1,5 saatteki kafamda oturanları ya da kafamda oluşan soruları ya da olumlu olumsuz sizlerle paylaşmış oldum. Oyun çıktığında mutlaka tekrar bakacağız. Özellikle hikayesini merak ediyorum. Hani sizi bilmem ama beni hikaye çok çeker kendi içine. O hikayeyi bulabilecek miyim? Benim için en önemlisi o. Onu da çok yakında. Kardeşim sakin bir yere gel. Sakin bir yere gel. Dur. Aa, tamam. Şöyle sakin sakin giderken onu da çok yakında oyun çıktığında göreceğiz. Evet hanımlar beyler, kendinize çok çok iyi bakın. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Esen kalın.